Bizim taleplerimiz bu para babalarının vergilerini affedeceklerine emeklileri insan gibi yaşayacak bir hayat sunsunlar. Bu bizim hakkımız. Ayrıca onlar vermiyor. Biz kırk yıl, otuz yıl çalışarak bir değer ürettik. O değerlerin karşılığını istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz. Biz insanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Bütün olay o.
Her şeyden önce on bin liralık on bin lira maaşın insanca yaşayabileceğimiz seviyeye çıkarılmasını istiyoruz. Bugün yoksulluk sınırı elli dokuz bin lira olmuş durumda. Açlık sınırı on yedi bine dayanmış. Biz açlığın da dibini yaşıyoruz yani on bin lira. Dediğim gibi bunun insanca yaşanabilir bir seviyeye çıkarılmasını istiyoruz.
Gezme diye bir şeyimiz yok hiç. Pazara akşam saat altıdan sonra gidiyoruz. Su dersen haddinden fazla. Parmak kadar çeşmeyi açıyorum, su bin lira geliyor, dokuz yüz lira geliyor. Yani olduğu kadar sefaletin içindeyiz. Örgütsüz insan hiçbir yerde bir şey olmaz. Toplu örgütlü bir yerde her şeyi elde edebiliriz. İnşallah öyle yapmaya çalışacağız.
İnsanca bir yaşam, insanca bir yaşama yetebilecek bir ücret. Ülkemizdeki yoksulluk sınırına, açlık sınırına baktığımız zaman e, bizlerle dalga geçen açıklamaları yapıyorlar. iki bin yirmi dört yılını emeklinin yılı ilan ediyorlar. Tasarruftan bahsediyorlar. Geçenlerde Et ve Balık Kurumu, yanılmıyorsam oraya ait e, koca bir binayı Et ve Balık Kurumu boşalttı. Bir buçuk milyona galiba aylık e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na verdiler. Bize söyledikleri tasarrufu bile kendilerinden esirgiyorlar. Tasarrufu komple bize layık görüyorlar. Ee, çalışana, emekliye zerre kıymet vermiyorlar. Tamamıyla gerçeklikten ve bu e, insanları üreten, yaşamı yaratan insanlara zerre kadar değer vermiyorlar. De, yol paralarına bakıyorsun ya da bir sosyal insan, sosyal bir varlıktır aynı zamanda. Bir mekana gidip bir çay içeceksin. Günümüzde çay fiyatları bile on on beş lira olurken aynı zamanda insanları kuru ekmeğe muhtaç eden bir e, gündelik hayatı, bir yaşamı dayatıyorlar insanlara. En son gördüğümüz yerel seçimde de tanık olduk. O dalga geçtiklerini bir şamar gibi suratlarına aldılar. O emekliler e, hadlerini bildirdiler. O emeklilerin aynı zamanda emeklilerin avucuna bakan gençler de aynı zamanda aynı öfkeyle A K P sırtını döndüler. E, emekten yana siyaseti öncellemeyen her siyasete emekliler sırtını dönmeli. Bu yoksulluk da kaderimiz değil. E, ne bileyim, insanların normal e, çoluk çocuk, yoksulların çocuklarının gelişimi, iyi beslenmeleri gerekiyor. Et fiyatları tavan yapmış, süt fiyatları tavan yapmış, ülkede üretim yok, hayvansal üretim yok.
E, ne bileyim e, korkunç bir yoksullukla ve üretimsizlikle ülkeyi karşı karşıya bırakmışlar. E, bu hepimizin gündelik yaşamda insanca yaşamamızı engelleyen, insan gibi beslenmemizi engelleyen bir durumla karşı karşıyayız.